Sevi sana aşığım.
Bu ne saçmalıyor bu? Ay. Ay.
Kimden gelmiş mesaj?
Ne ablam?
Sesi geldi ya içeri. Ver telefon bakayım.
Ablam okunmuyor ki. Göz gözü görmüyor. Toz olmuş hep.
Kızım ver şu telefon. Bir de bas istesen çamaşır suyuna bas. Ver şunu.
Ama ablam ben hep sana diyorum. Şunu mikrofiber bezlen sil diyorum. Bu şey oluyor işte bütün tozlar buna birikiyor ablam bunun içine. Hep kılcal tozlar abla.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Gel çay var, meyve var. Aç mısın oğlum?
Yok teyzem, yedim ben bir şeyler.
Ha, gel otur oğlum.
Saniye çık aradan. <clears throat> Alo. Saniye. Heh. İyi canım ne yapayım? Bütün güzelliğimle oturuyorum sen. Of. Tamam ha duydum. Baban yine bir 25'lik bulmuş. Maşallah maşallah. 26'sını gün alınca hemen postalıyor. Tamam tamam. Hepsinin var hepsinin. Hadi hadi kapat kapat.
Kızım bir sesini duysaydım.
Aman ablam ben verdim zaten cevabını boş ver.
Ver geri arayacağım.
Ablam ne arıyorsun şimdi bu saatte?
Kızım ver telefonu.
Mirza Sevi'ye mi aşık?
Telefon kırıldı. Aha kırdın Gülendam.
Yok yok ablam hiçbir şey olmadı. Tamam al.
Allah'ım yarabbim ya. Ay delirttin beni yani ver. Mesaj yok.
Ablam gözaltı ışık dolgusunda kampanya varmış. Ben senin pürüzsüz ve diri cildin için bu bir hakarettir deyip anında sildim.
Ay Allah'ım yarabbim ya. Ay Allah'ım yarabbim. Ay Gülendam ya.
Feza Hanım.
Hah, Naz'a parayı sen mi verdin?
Yani vermek istedim ama Naz almadı. Bulmuş mu?
Bulmuş. Hayır babası da değil veren. Sen de değilsin.
Kimden almış peki?
Ay dur aklıma biri geliyor ama. Ay saçmalama Feza yani o nereden bulacak o kadar parayı?
Kimden bahsediyorsunuz Feza Hanım?
Ay kimden olacak canım şu sahtekar şeften? Ay eğer o verdiyse parayı mahvolduk Taylan. Bir daha hayatından çıkartamayız Naz'ın. Ay felaket felaket. Naz. Sana bir şey soracağım ama bana doğru cevap vereceksin. Parayı sana Fırat Şef mi verdi?
Evet.
İnanmıyorum sana Naz. Nasıl para alırsın o adamdan? Bana neden gelmedin?
Halacığım, ikinize de geldim de ne oldu?
Burnunun dikine gidip babanla restleşmek yerine sakin kalabilseydin halledebilirdik. Hem Fırat neden verdi sana parayı ha? Böyle bir iyiliğin arkasından kim bilir neler gelecek ha? Bakalım ne isteyecek bu çocuk senden?
Ben bunları düşünmedim mi zannediyorsun? Merak etme, ben bir karar verdim.
Ne kararıymış o? Umarım kararın babanla barışıp parayı ondan alıp Fırat'a geri vermeyi içeriyordur. Hem sen nereye gidiyorsun bakayım bu saatte ha?
Afiyet olsun.
Sağ ol kardeşim. Sevil. Gel otur bakayım şöyle. Gel gel. Bak şimdi. Bu konuşmayı yapmak benim için hiç de kolay değil. Ama önünde sonunda yapacağız. Çünkü eşek kadar oldun. Büyüdün. Ve bir gün hayatına, gönlüne illa birisi düşecek.
Nereden çıktı abi şimdi bunlar?
Ya müsaade et de abin olarak iki tane nasihat edebileyim değil mi?
Ne bileyim ya, öyle bir anda pat diye girince.
Gerçi benim nasihatlarımı ne kadar dinlersin bilmiyorum ama... Çünkü ilişki sicilim malum. Ama o berbat sicilime rağmen öğrendiğim şeyler var tabii. Kalbine aşk düştü mü akıl baştan gidiyor Sevim. İşte gerçekten böyle bir şey yaşarsan onu yaşamakta özgürsün. O adam kim olursa olsun. Ama o herif seni üzerse onun ümüğünü sıkarım.
Teşekkür ederim abi. Ya gerçekten bunları senden duymak benim için çok kıymetli. Siciline rağmen.
Bak ya. Hemen şımardı. Yürü odana, 3 gün cezalısın. <laughs> Ben de beni ne zaman arayacak ve teşekkür edecek diye bekliyordum.
Neredesin? Buluşabilir miyiz?
Olur. İyi misin sen?
İyiyim.
Tamam. Sahildeki parkta buluşalım o zaman. Ben de hemen çıkıyorum. Ha bir dakika, bir dakika. Silahlı mı geliyor, silahsız mı?
Ne?
Yani hala savaş devam ediyor mu yoksa kısa bir ateşkes mi ilan ettik? Ona göre geleceğim. Gerçi benim en güçlü silahım her zaman yanımda ama.
Neymiş o?
Gülüşüm.
Alo canım. Ben bir karar verdim. Ama önce senin onayını almam lazım.